Bütün müfessirler buradaki validin Hazreti Adem olduğu veya Hazreti İbrahim olduğu kanaatindeler. Şu halde Cenab-ı Hak yeniden bir incelik yapıyor. "Sizin Mekke'ye verdiğiniz ehemmiyet daha eskiden beri tanımanız ancak Yüce Resulüme ebeveynlik yapmış, atalık yapmış kimseler dolayısıyladır. Ama asıl olan ata değildir. Ya kimdir? Efendimizdir. "Sen 'hill iken o beldede" dediği doğrudan doğruya Efendimizdir. Şu halde e, Mekke'yi tarif ederken üç ayet-i kerime net bir hüküm getiriyor. Bu belde ya kasem olsun. Yani bu madem ki Allah kasem etmiştir, kutsal bir belgedir. Bu kutsal belgenin kutsallığı nereden geliyor? Sen 'hill iken. Bu fevkalade önemli bir ayettir. Görmezlikten gelmiştir. Yani bilerek yaptıysa hainlikten yapmıştır. Bilmeyerek yaptıysa cahillikten yapmıştır alimlerimiz. Çünkü haccın temel ilkesi bu. Haccın temel ilkesi Mekke'nin kutsallığını tanımak. Bu kutsallık nereden geliyor? Ayet-i kerime diyor ki senden geliyor yani, diyor Habibim. Ancak daha önceki tarihte sana atalık yapan insanların burada varlığı da muhakkak. Onlar da e, yad etmeye değer. Kim Resulullah atalık yapan? Birincisi Hazreti Adem, birincisi, ikincisi de İbrahim Peygamber.